Nesine T V ekranlarından herkese merhabalar. Kazançlı bir hafta sonu diliyorum efendim. Nesine T V ekranlarında sizlerle beraberiz. dört maçlık ideal kuponumuz her hafta sonu bülteninde olduğu gibi sizlerle beraber olacak. İlk karşılaşma İngiltere'den gelecek, Premier Lig'den yüz on beş iddaa kodu Hull City Chelsea mücadelesi. İki takım da kötü gidiyor. İki takım da son haftalarda sonuçlarını e, baktığımız zaman istediği sonuçları alamıyor ama bunlardan Chelsea'nin fikstürünün biraz daha zor olduğunu görmekteyiz. E, geride kalan dört maçında üç yenilgi aldı Hull City. Bu maçlarda e, kazanamadığını da belirtelim. Son ikilik maçını da üç ve üzeri farklı kaybettiğini görüyorum. Kalesinde de çok gol görüyor Hull City. Chelsea zorlu fikstürün ardından artık çıkışa geçmek istiyor. Bundan sonra oynayacağı iki iç saha maçı var. Bunları da kazanarak şampiyonluk yarışından kopmamak istiyor. Dolayısıyla Hull City'nin e, karşısında Chelsea'nin bu hafta kazanan olmasını bekliyorum. Tercihim maç sonu iki olacak. Mavileri ön plana çıkartacağız. İkinci mücadelemiz yüz yirmi üç kodu Rizespor Beşiktaş'ı ağırlayacak ki Beşiktaş derbideki yüksek eforun bedelini Dinamo Kiev karşılaşmasının ikinci yarısında ödedi. Çünkü derbide iki sıfırdan maçı iki ikiye taşıyacak mücadeleyi verirken inanılmaz bir efor sarf etmişti. Dinamo Kiev maçın ilk yarısına da yoğun presle başladı ama çok yoruldular ve müsabakanın ikinci yarısında Kiev karşısında bu yorgunluk kendini belli etti ve bir puana razı olmak zorunda kaldı Beşiktaş. Üst üste iki beraberliklerin ardından şimdi Çaykur Rize deplasmanına gidecekler. Çaykur Rizespor'un geride kaldığı maçlara baktığım zaman kazandığı tek maç var. O da müsabakayı on kişi tamamlayan Akhisar karşısında. Bunun dışında diğer dört maçta üç yenilgi alırken kazanamadığını görüyoruz. E, açıkçası ben Rize deplasmanında Beşiktaş'ın galip geleceğini iki haftalık hem Galatasaray hem Kiev beraberliklerini geride bırakarak kazanacağını ve milli maç arasına galibiyete gideceğini düşünüyorum. Üçüncü müsabakam Bundesliga'dan Bayer Leverkusen Borussia Dortmund, iddaa kodu yüz yirmi dört. Burada gollere gideceğiz. Bayer Leverkusen ligde geride kalan son beş maçın dördüne baktığım zaman hem karşılıklı gollerin hem de iki buçuk gol üstü bahsinin kazandırdığını görüyorum. Borussia Dortmund ise son iki maçı dört gol ve üzerinde sona erdi. Yine bu maçlarda karşılıklı goller oldu. Tabii ki bunlar lig. Hafta içi bir de Şampiyonlar Ligi vardı. Bayer Leverkusen Monaco maçı karşılıklı goller.
Real Madrid Borussia Dortmund maçı iki iki karşılıklı goller ve iki buçuk gol üstü. Burada hem Leverkusen'in hem de Dortmund'un skor üreteceğini ve var bahsinin kazandırmasını bekliyorum. Son mücadelem Santos, Atletico Paranaense Brezilya Serie A ile kuponumu noktalayacağım ama ilk üçü de M B S üçten seçtiğimiz için kombine ederek oynayabiliyoruz. üç yüz seksen yedi Atletico Paranaense'nin Brezilya Serie A'da dış sahada en az puan toplayan takımlar arasında görüyoruz. Son beş dış saha maçında kaybettiğini aktaralım. Ee, ayrıca önemli bir detay da şu: Atletico Paranaense'nin bu deplasmanda kaybettiği beş maçında gol de atamadı. Santos'un deplasmanda sonuç almakta zorlanan rakibi karşısında üç puana yakın görüyorum. Tercih maç sonu bir olacak. Cumartesi iddaa bülteninden bu dörtlüyü seçtik. Hem bunlar hem de yazdığınız kuponlar size kazandırması dileğiyle efendim. Pazar bülteniyle tekrar birlikte olacağız.